Merhaba. Bu videonun konusu haftanın günleri. Yani Arapçasıyla Eyyamul Usbu'. Bu videoda öncelikle zamana dair bazı kavramları, ardından haftanın günlerini, daha sonra da bugün hangi günde olduğumuzu nasıl sorman gerektiğini öğreneceğiz. Hazırsan başlayalım. Yevm kelimesi gün anlamına geliyor. Yevmun, gün. Eyyamun kelimesi ise günler demek. Yani yevm kelimesinin çoğulu. Arada görmüş olduğun cim harfi Arapçada çoğul anlamına gelen kelimenin baş harfi. Yani cim gördüğümüzde sözlüklerde ya da farklı kelime listelerinde sağ tarafta tekil halini, sol tarafta ise kelimenin çoğul halini gördüğünü anlaman gerek. Buradaki cim çoğul anlamına gelen sembol. Yevmun gün, eyyamun günler demek. Bunun yanı sıra zamanla ilgili diğer kavramlarımız ise şunlar. Usbu'un hafta. Usbu'un hafta. Şehrun, şehrun ay. Bu ifadeyi şehru Ramazan terkibinden, Türkçe'de de kullanılmasından dolayı biliyor olabilirsin. Şehr kelimesi ay anlamına geliyor. Senetun, amun, senetun, amun, sene, yıl anlamlarına gelen zamanla ilgili önemli ifadeler. Artık haftanın günlerini saymaya başlayabiliriz. El-isneyn, el-isneyn, pazartesi. Eğer gün kelimesine vurgu yapmak istiyorsan yevmul isneyn şeklinde de kullanabilirsin. Yevmul isneyn, pazartesi günü. El-isneyn, yevmul isneyn. Es-sulasa, es-sulasa, salı. Yevmus sulasa, yevmus sulasa, salı günü. El-erbi'a, el-erbi'a, çarşamba. Yevmul erbi'a, yevmul erbi'a, çarşamba günü. El-hamis, el-hamis, perşembe. Yevmul hamis, yevmul hamis, perşembe günü.
El-Cumu'a, El-Cumu'a, Cuma. Yevmul Cum'a, Yevmul Cum'a, Cuma günü. Es-Sebt, Es-Sebt, Cumartesi. Yevmus Sebt, Yevmus Sebt, Cumartesi günü. El-Ehad, El-Ehad, Pazar. Yevmul Ehad, Yevmul Ehad, Pazar günü. Ve böylece haftanın bütün günlerini öğrenmiş olduk. Burada dikkatini çeken bir mevzu olabilir. Haftanın günleriyle Arapça rakamlar arasında bir bağlantı kurmuş olabilirsin. Eğer haftanın ilk gününü pazar günü olarak baz alırsan bir rakamıyla bir bağlantı kurabilirsin. Vahid bir demekti. El-Ehad kelimesi de vahide çok benziyor, değil mi? Bu durumda haftanın ikinci günü İsnen rakamıyla bağlantılı olarak El-İsneyn oluyor. Haftanın üçüncü günü de Selase rakamıyla bağlantılı olarak Es-Sulasa oluyor. Diğer gün ise dördüncü günle bağlantılı olarak, yani Erba'a rakamıyla bağlantılı olarak El-Erbi'a oluyor. Perşembe gününün bağlantısı ise tahmin edeceğin üzere Hamse rakamıyla bağlantılı El-Hamis. Bundan sonra zaten cuma kelimesi de Türkçe'de kullanıldığı için bugünü ezberlemekte herhangi bir zorluk çekmeyeceksin. Şimdi baştan sona tekrar edelim. Lütfen benden sonra sen de haftanın günlerini tekrar et. Başlıyoruz. El-İsneyn, Yevmul İsneyn, Es-Sulasa, Yevmus Sulasa, El-Erbi'a, Yevmul Erbi'a, El-Hamis, Yevmul Hamis, El-Cumu'a, Yevmul Cumu'a, Es-sebt, Yevmus sebt, El-ehad, Yevmul ehad. Ve bu şekilde haftanın günlerini tamamlamış olduk. Sıra geldi haftanın hangi gününde olduğumuzu sormaya. Sağ tarafta görmüş olduğun bütün cümleler, bütün ifadeler bugün hangi gün sorusunu sormana yardımcı olan ifadeler. Hangisi kolayına geliyorsa öncelikle onu ezberleyerek başlayabilirsin. Sırasıyla okumam gerekirse Ma el yevm, Ma huve el yevm, bugün hangi gün? Nahnu fi eyyi yevm, Nahnu fi eyyi yevm, bugün hangi gündeyiz? Ya da fi eyyi yevmin nahnu, hangi gündeyiz? Şeklinde sorularımızı sorabiliriz. İçlerinden bir örnek olarak fi eyyi yevmin nahnu sorusunu soralım. Bugün hangi gündeyiz? Fi eyyi yevmin nahnu? Nahnu fi yevmil hamis. Nahnu fi yevmil hamis diye cevap verebiliriz. Hatta bu soru sorulduğunda, yani fi eyyi yevmin nahnu ya da ma huve el yevm soruları sorulduğunda sadece o günün ismini söyleyerek de cevap verebiliriz. Örneğin ma huve el yevm? El cuma, cuma ya da el ehad, pazar ya da es-sebt, cumartesi şeklinde cevaplarını verebilirsin. Haftanın günleriyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğin için, izlediğin için teşekkürler. İlel lika, ma'as selame.